Herkese merhabalar, ben eğitim hakkında konuşan adam Kerem Öziş. Bugünkü videomuzda sizlere Almanya'da eğitimle ilgili detayları sunacağız. Bildiğiniz üzere dövizlerin yükselmesi birçoğumuzun maalesef morallerini alt üst ediyor. Fakat birçok ülkenin uygulamış olduğu fiyat politikaları eğitimler için farklılık gözetmekte. Bunlardan biri de Almanya. Almanya'da şayet Almanca eğitim almayı planlıyorsanız bu durumda sizin için çok büyük bir avantaj mevcut. Bu ne mi? Ücretsiz eğitim. Aslına bakarsanız tamamıyla ücretsiz değil, lakin diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda neredeyse bedava. Yani şunu kastediyorum, dönemlik harç ücretlerinin 300 ile 500 euro arasında döndüğü bir ücretlendirmeden bahsediyorum. Birçok diğer ülkedeki biliyorsunuz ki eğitimler, üniversite eğitimleri, yüksek lisans eğitimlerinin ücretleri on binlerce eurodan başlıyor ve daha da yukarıya doğru devam ediyor. Almanya'da ise bu sistem tamamen farklı. İşte şimdi sizlere bu sistemin nasıl olduğunu detaylıca açıklamaya çalışacağım. Alman devlet üniversiteleri birçok üniversiteye nazaran, diğer ülkelerdeki üniversitelere nazaran eğitim ücreti yerine öğrencilerinden dönemlik harç ücretleri almaktadır. Bu dönemlik harç ücretleri ise az önce de belirttiğim üzere 300 ila 500 euro arasında değişkenlik göstermektedir. Bu avantajın dışında Almanya'da da önemli olan bir kural mevcut. Bu kural nedir? Şayet Almanya'da eğitim almayı düşünüyorsanız, örneğin üniversite lisans programınızı Almanya'da yapmak istiyorsunuz. Bu durumda önemli bir şart var. Türkiye'de YKS sınavında Almanya'da okumak istediğiniz bölümü kazanmış olmalı ve üniversite tarafından kabul almış olmalısınız. Bu sayede ancak Almanya'da istediğiniz o bölümü okuyabilmeye hak kazanıyorsunuz. Aksi takdirde Almanya'daki devlet üniversiteleri sizlerin YKS sınavını kazanmış olduğunuzu, Türkiye'de bu bölüme dahil olabildiğinizi görmedikleri takdirde maalesef kabul vermemektedirler. İkinci şart ise tabii ki de Almanca. Almancanızın iyi bir seviyede olmuş olduğuna önem gösteriyorlar. Şayet Almancanız iyi seviyede değilse merak etmeyin. Bu durumda da hazırlık sınıflarını alabileceğiniz üniversiteler mevcut. Peki üniversiteye direkt başlamak istiyorsam hangi Almanca seviyede olmam lazım? TestDaF'tan 16 skorunu alabilmiş olmanız gerekmekte arkadaşlar. Şayet bu belgeye sahipseniz, skorunuz 16 ise programınıza direkt olarak başlama hakkına sahip oluyorsunuz. Ayrıca az önce de belirttiğim üzere şayet Almanca seviyeniz iyi değilse ya da neredeyse sıfır düzeyinde ise bazı üniversiteler hazırlık programlarında Almanca eğitim için kabul vermekteler. Bunların da ücretleri yaklaşık olarak yıllık 1000 ila 2000 euro arasında devam etmektedir. Fiyatlarla ilgili daha da detay için zaten bizimle irtibata geçtiğinizde size liste halinde hangi üniversitelerin nasıl bir seçenek sunduğunu iletiyor olacağız. Örnek vermek gerekirse bu üniversitelerde Bremen Üniversitesi, Paderborn Üniversitesi, Bochum Üniversitesi, Clausthal Teknik Üniversitesi, Wuppertal Üniversitesi ya da Siegen Üniversitesi diyebiliriz. Ayrıca kurallar içerisinde bir de not ortalaması tabii ki de önem arz ediyor. Yani üniversite eğitimini eğer Almanya'da yapmak istiyorsanız lisedeki not ortalamanızın minimum 70 olması gerekiyor arkadaşlar. Şayet 70'in altında ise maalesef üniversiteler sizlere kabul vermemekteler. Bunun dışında önemli bir avantaj ise Almanya'daki üniversitelerin birçoğu, neredeyse hepsi dünya sıralamasında ilk 1000 içerisinde yer alıyor. Bundan dolayı şayet daha sonrasında Türkiye'ye dönüp denklik almak isterseniz bununla ilgili kesinlikle herhangi bir problem yaşamamaktasınız. Üniversite lisans programının dışında bir de yüksek lisansla ilgili de bazı detaylara değinmek isterim. Üniversite lisans programınızın mezuniyet notu 4 üzerinden 2.75 olmak minimum olmak zorundadır arkadaşlar. Bununla birlikte herhangi bir ALES sınavına girme zorunluluğunuz yok. Bundan dolayı bitirmiş olduğunuz, mezun olmuş olduğunuz bölüm ya da yakın olan bir bölümde yüksek lisans programını Almanya'da yapma hakkınız da mevcuttur. Tabii ki de bazı spesifik programların daha değişik kuralları mevcut olabiliyor. Bununla ilgili bizimle irtibata geçmenizde fayda var arkadaşlar. Bu sayede en azından sizlerle birebir olarak çalışarak bu detaylarla sizin için uygun olan programı ve üniversiteleri belirleyerek kayıt işlemlerinizi başlıyor olabileceğiz. Ayrıca tabii ki de bildiğiniz üzere bu detayların hepsi bizim web sitemiz olan www.firstedumate.com'da aşağıda da bırakıyorum. Buradan da ulaşabiliyor olacaksınız. Arkadaşlar bugün sizlere Almanya'da uygun ücretli ya da ücretsiz şekilde olan eğitimle ilgili bilgi vermeye çalıştım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Özellikle şu anda mezuniyet durumları yaklaşan 12. sınıfta olan öğrencilerden Almanya'yı tercih etmeyi düşünen, Almancası olmadığı halde Almanya'da yine de eğitim alabilir miyim diye soran arkadaşlara umarım bu video faydalı olmuştur. Şayet Almanya'da eğitim almayı planlıyorsanız ve Almanca öğrenmeyi düşünüyorsanız bizimle irtibata geçmeniz durumunda sizlere tüm detaylarıyla yardımcı olabileceğiz arkadaşlar. Sunmuş olduğumuz danışmanlık detaylarının içerisinde ise konaklama ayarlama, Almanya'da sizlere destek olabilmek, vize işlemleri, belgelerin tercüme edilmesi ve üniversite yerleştirme ile alakalı A'dan Z'ye tüm her şeyi biz sizlere birebir olarak yardımcı oluyor olacağız. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, beğenileri atmayı ve ayrıca bildirimleri de o zil şeklinde olan bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Olabildiğince fazla sizlere video yollamaya çalışıyorum. Umarım yakın zamanda daha farklı konularda yeni videolarla birlikte olacağız. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar WhatsApp numaram, Instagram adresim ve e-mail adresimizi burada tekrardan bırakıyorum. Aklına sorusu olanlar, bana ulaşmak isteyenler her zaman bana mesaj atabilirsiniz. Görüşmeler için herhangi bir ücret almamaktayız. Ekibim olarak sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.